Arkadaşlar merhaba. Ben Mehmet, Tango Bravo beş X-Ray. Ee, bu videoda e, ÜTÜ ile baskı devre nasıl çıkarılır, nelere dikkat etmeliyiz, iyi bir baskı devre almak için e, dikkat etmemiz gereken şeyler neler, biraz onlardan bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar bu baskı devre yapmada e, sorunlar yaşadığını söylüyorlar. E, ben kendi yöntemimi anlatacağım. E, hemen hemen aynı şekilde yapılıyor ama bazı püf noktaları var. Onlara dikkat edersek çok kaliteli bir baskı devre oluşturmamız mümkün. Örneğin ben bunu bu şekilde bastım. Devre elemanların olduğu kısmı da yine aynı şekilde. Ee, <clears throat> öncelikle e, basacağımız devrenin bir çıktısını alıyoruz. Ama bu çıktıyı alırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Birincisi e, kuşe kağıda, yani bir parlak bir kağıt olması gerekiyor. E, genelde en iyi bunlar da kuşe kağıt sonuç, sonuç veriyor. Kırtasiyelere gittiğiniz zaman kuşe kağıda çıktı alacağınızı söylerseniz onlar da genelde bulunuyor bu kartlardan. Ben oralardan alıyorum. Şöyle bir şey. Bunun özelliği e, iki tarafı da kaygan ve parlak olduğu için toneri içine emmiyor sünger gibi. E, yani bir normal A dört kağıdından e, baskı yapamazsınız. O e, süngerimsi gibi dokuya sahip olduğu için toneri içine emiyor ve tekrar plakete geri bırakmıyor. Bunlar biraz daha kaygan. E, bu dergi kapakları e, filan olur, böyle dış kısmı oldukça parlak kağıtlardan oluşan. O tarz bir kağıt olursa e, toneri e, plakete daha rahat bırakıyor. İkinci bir önemli dikkat etmemiz gereken şey de e, toner. Yani örneğin bir yazıcıdan bir çıktı aldınız, basmayı denediniz, hiçbir sonuç alamadıysanız o yazıcıdan artık, yani o tonerden bir sonuç beklemeyin. Başka yerlerden, başka bir kırtasiyeden e, çıktı alıp denemeyi e, tavsiye ederim. E, benim mesela evdeki yazıcımdan e, olmuyor. Bir türlü sağlıklı baskı alamıyorum. Hiç çıkmıyor hatta. E, burada yakında bir kırtasiyeden ben çıktı alıyorum. Genelde e, orijinal tonerle dolum yapan e, yazıcılardan çıktı alırsanız e, daha iyi plakete geçiyor. E, ama ucuz yerden bir dolum yapılmışsa, kendiniz doldurmuşsanız, ne bileyim o tarz bir dolum yapılmış bir yazıcıdan çıktı alırsanız e, plakete düzgün bir şekilde <clears throat> aktarılması zor oluyor. Hatta hiç o geçmiyor da diyebilirim. Şimdi burada e, öncelikle plaketimizi kartın boyunda e, kesiyoruz e, önceden.
Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Size tavsiyem kaliteli, şuradaki gibi böyle epoksi dediğimiz, bunların bakır kalınlıkları ve sağlamlıkları çok daha iyi diğer plaketlere göre. E, epoksi plaket diye satılır. E, bunlardan tavsiye ederim. E, geldiğinde geneli, genelde yüzeyi pürüzsüz bir halde çok düzgün ayna gibi olur. E, bunu ben biraz daha böyle e, bulaşık teliyle veya sıfır zımparayla şöyle yüzeyini hafif bir e, dolaştırırsanız, yani e, bakırın böyle biraz pürüzlü olmasında fayda var. Toneri daha iyi tutması için. E, çok parlak olursa kaldırırken e, tekrar geri gelebiliyor toner. Böyle e, biraz üzerini zımparayla alırsanız hafif taşlamış gibi e, daha iyi sonuç al alıyorum ben bu şekilde. E, yine üzerinde toz, yağ, kir kalmaması için tavsiyem e, selülozik tinerle e, bir silin üzerini mutlaka, yağ, kir, toz kalmaması için. Ve sildikten sonra parmak izi falan bırakmamaya özen gösterin. Görüyorsunuz bakın, bakır parçacıkları kalmış, tozları. Tamamen iyice siliyorum ve bakır kısmını sildikten sonra tekrar parmağımla dokunmuyorum. Şu şekilde tamamen leke kalmayacak şekilde sildikten sonra bu e, bakır plaketin e, şu kenar kısımlarında kes, kesimden dolayı bakırda hafif bir e, kenar kısımlarında böyle çapak kalmış olabiliyor. Onları da sert bir falçatayla şöyle almanızı tavsiye ederim. Bunu aslında silmeden önce yapsak daha iyi olurdu. Tekrar sileriz. Şöyle gördüğünüz gibi oradan böyle çapaklar çıkıyor. Bunlar da kenardaki kısımların düzgün çıkmamasına sebep olabiliyor. O yüzden bunu bu şekilde keskin bir falçata köşesiyle alın. Evet. Plaketimizi hazırladıktan sonra baskı devremizin üzerine yine toz kalmayacak şekilde tam ortalayarak Arkadan bir miktar bantla bunu ütülemeden önce sabitliyoruz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra ütümüzü ben en sıcak konuma alıyorum. Gördüğünüz gibi biraz ısınmasını beklerken yine bir e, ısının dağılmaması için etrafa zarar vermemiz için şöyle bir kitap sayfası arasında ütülemeniz iyi olur. Evet, ütümüz ısındıktan sonra orta kısımdan başlayarak ve bastırarak kenarlara doğru yayıyoruz. Önceleri böyle ortalarda hava kabarcıkları oluşabilir. Bu daha sonra dağılacaktır. Veya eğer dağılma olmazsa şöyle küçük delikler atabilirsiniz. Sonra tekrar. Evet, ütümüz son sıcaklık ayarında. Plaketi ısıtarak ortalardan kenarlara doğru ve bastırarak tamamen kağıdın plakete yapıştığından emin oluncaya kadar, zaten dışarıdan bakınca belli olur. Böyle kalkık kısımlar olmaması gerekiyor. Ve bayağı bir bastırabilirsiniz.
Plaketin orta kısmı biraz geç ısınır. Genelde baskıda iyi çıkmayan yerler plaketin tam ortaları olabiliyor. O yüzden ortaya biraz daha fazla sürmenizi tavsiye ederim. Son olarak da en kenarları bastırarak tekrar bir gezin. Yani bu bir dakika veya kırk saniye civarında plaketin büyüklüğüne göre değişebiliyor. Evet. Plaketimize tamamen gördüğünüz gibi kağıt yapıştı ve plaketimiz hala oldukça sıcak. Bunu bu şekilde kendi halinde soğumaya da bırakabilirsiniz. Ee, ben şöyle yapıyorum. Bunu soğuk suyun altına tutup biraz da böyle tırnağınızla çizerseniz kağıdı, kağıt suyu emiyor, ee, kağıt hamurlaşıyor ve böyle ovaladıkça e, soyulup kağıt dökülüp gidiyor. Yalnız toner asla soyulmuyor. E, o konuda rahat olabilirsiniz. Böyle ovalarken tonerin de kağıt çıkacağını düşünmeyin. Toner çıkıyorsa zaten olmamıştır baskınız. E, ama genelde çıkmaz kolay kolay toner. E, hatta bulaşık süngerinin yeşil tarafıyla biraz ovalamanız bile gerekebilir. Kağıdın tamamen dökülüp akıp gitmesi için e, toner plakette kalacaktır. Ben şimdi bunu ıslatıp o kısmını da ayrı bir video çekeceğim size. Evet, ben plaketimi suya ısladım. Gördüğünüz gibi plaketteki kağıt iyice hamurlaştı artık. Kendi kendine gördüğünüz gibi şöyle soyulup gidiyor. Bunu artık böyle komple soyabilirsiniz. Tonere bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde üzerinde kağıt artığı kalmayacak şekilde, bakır çıkacak şekilde yollardaki Tamamen kağıt kısımları, hamurlaşan kağıdı temizliyoruz. Hatta buralarda yol aralarında toner gibi yapışmış kağıt parçacıkları kalabilir. Onları dikkatli bakınca görebiliyorsunuz ancak bulaşık süngerinin yeşil kısmıyla fazla bastırmadan daha rahat çıkartabilirsiniz şu şekilde. Öyle korkmayın, toner kolay kolay bakırı bırakmaz. Evet, gördüğünüz gibi oldukça kaliteli bir baskıyı yaptık. Şimdi son bir işimiz kaldı. Bu da eritme işlemi. Ben bunu biraz daha temizleyip tamamen eritecek pozisyona geldikten sonra eritme işlemini de göstereceğim, anlatacağım. Gördüğünüz gibi plaketimiz eritmeye hazır. Kuruladıktan sonra asit ve tuz ruhu ve perhidrol karışımını atıyoruz arkadaşlar. Tuz ruhu ve perhidrol karışımının nasıl hazırlandığını, sonra nasıl eritildiğini de şimdi birazdan göstereceğim videonun devamında. Evet, plaketimizi şöyle hazırlamıştık gördüğünüz gibi. Hala kuruyunca üzerinde kağıt artıkları, beyaz kısımlar görülebiliyor ama önemli olan bizim için bakır yolların temiz olduğu ve kopukluk olmadığına emin olun. Onu bir gö- tekrar gözden geçirin mutlaka. Bazı yerlerde kopukluk olabilir, göz kaç, gözden kaçan. Ee, bunda bir sorun yok. Gayet güzel. Ee, üst tarafını da daha sonra devrenin şu kısmıyla, komponentlerin olduğu kısmı bu şekilde üzerine kapatıp ütülüyorsunuz. Kaldırdığınız zaman bu da buraya çıkıyor. Bunu eritmeye gerek yok. Bu işin kolay tarafı. Yine aynı yöntemle üzerine bantlıyorsunuz. Ee, şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yani buradaki komponentin tam deliğinin oraya denk gelmesine. Onun için de iki tane delik açar, açıp buradakiyle karşılaştırıp iki deliği ayarladıktan sonra çapraz olarak e, o şekilde yapıştırabilirsiniz. Sonra kaldırdığınız zaman üst kısımda şuradaki gibi Şu şekilde çıkacaktır. Devreyi dizerken size kolaylık sağlar. <clears throat> Yapmaya da bilirsiniz o kısmı. O kısım önemli kısım değil. Şimdi biz burada eritmeden önce çözeltimizi hazırlamamız gerekiyor. Ee, bunun için hidrojen peroksit dediğimiz ya da perhidrol diye de bilinir. Ee, eczanelerde bulabilirsiniz. Veya deterjan filan satan yerlerde, kuaförlerde filan onlar da kullanabiliyor bunu. Perhidrol diye de internette de satılıyor. Ben bunu internetten almıştım. Bazı yerlerde satılan küçük şişelerde perhidroller var ama eğer bakırlı devrenizi attığınız zaman erime oluşmuyorsa, eğer eritmiyorsa o perhidrol özelliğini kaybetmiştir. Bazen raflarda bekleyerek uzun süre bekleyen perhidroller e, sudan farksız hale gelebiliyor. E, benim çok başıma geldi. E, ne kadar dökerseniz dökün bakırı eritmiyor. Hiçbir etkisi olmuyor yani. E, bu gayet iyi, etkili bir perhidrol. E, bunu internetten almıştım ben. Şişesini görünce hatırlarsanız internete gitti gidiyor. Hepsi burada gibi sitelerde satanlar var. Kargoyla da geliyor. Ee, biraz kapağı da sorun oluyor. Genelde aldığım yerdeki, bunu aldığım yerdeki e, alanların yorumları vardı. Hep kapağından kaçırdığını, kargocuların falan bundan şikayetlendiğinden söylüyor. Çünkü bunu tehlikeli bir madde. E, elinize falan bulaştırdığınız zaman e, kötü bir şekilde yakıyor elinizi, sarartıyor, derinizi kabartıyor. E, bana bunu bunu getiren kargocu bana eldivenle getirmişti. E, akmıştı çünkü. Yine benim de başıma geldi. Yani kapağı çok kötü çünkü. Umarım satıcı önlem almıştır buna. Ben alırken öyleydi. E, ikinci şeyimiz de tuz ruhu. Bu her yerde bulursunuz marketlerde temizlik için kullanılan. Bunların da e, içinin e, nasıl söyleyeyim, keskinliği mi artık neyin derecesi bilmiyorum. Bazı tuz ruhları e, eritmiyor. Yani düşük seviyede keskinliği oluyor. Artık içindeki madde neye göre alaya ayarlandığını bilmiyorum. E, bunu ben denedim. Bu güzel eritiyor. E, Migros'tan almıştım. Diğer marketlerde de küçük şişelerde de bulabilirsiniz tuz ruhu diye. E, şimdi bunları birbirine katıyoruz. Nasıl katıyoruz? E, üçe bir oranında üç kapak tuz ruhu, bir kapak perhidrol kattığımız zaman bize yetiyor. Şöyle bir eritme kabımız var. Bu eritme kabımızı da plastikten kullanın. Metal olmasın. Çünkü onda da tuz ruhu ve perhidrolün etkisi olabiliyor. Öyle çok kritik değil. Çok dolu dolu da yapmanıza gerek yok. Çok az bir çözelti. Yani plaketi kaplayacak kadar olsa yeterli.
Bu işi yaparken eldiven kullanmakta da aynı zamanda fayda vardır. Varsa eldivenini takın ve e, bakır erirken çıkan buharı solumamaya özen gösterin. Havalandırılmış bir yerde yapmanızı tavsiye ederim. E, camı pencereyi açarak balkonda falan yaparsanız iyi olur. Çünkü buha, bakır attığınız zaman e, keskin bir buhar çıkıyor erirken. Onun solumamanız gerekiyor. Ben şu anda balkondayım, onu da söyleyeyim. Şimdi çözeltimizi hazırladık. Çok az gibi görünse de bize yeterli. Ee, plaketimizi içine bırakıyoruz. Zaten erimeye başlıyor. Ara sıra böyle çalkalayarak erimesini sağlayabilirsiniz. Eşit dengeli bir şekilde. Öyle çok hızlı çabuk bir erime oluşmuyor. Bu kullandığınız karışımın, çözeltinin keskinliğiyle de alakalı. Hızlı erimesinin de zararları olabiliyor. Çünkü e, <clears throat> bazen çok keskin tuz ruhu ve perhidrol markalarında resmen böyle fokur fokur kaynatıyor. Bu durumda e, tonerin altındaki bakırın da bazı yerlerde eridiğini gördüm ben. Çözeltinin biraz hafif olmasında fayda var. Daha yavaş erimesi e, sizin plaketinizin daha iyi olmasını sağlıyor. Çözelti eridikçe gördüğünüz gibi sıvı maviye dönüşmeye başlıyor. Bakır erimesiyle. Kaptaki sıvının ısındığını da görürsünüz. Dokununca bir sıcaklık oluşuyor. Bu kimyasal tepkimeden dolayı. Hiçbir şey olmuyormuş gibi görünse de aslında bakır çok küçük katmanlar halinde açık kalan kısımları şu anda eriyor. Birazdan alttaki plaket görünmeye başlayacak bazı bölgelerden. Tamamen plaket görünmeye başladığı an, bakır görünmez olduğu zaman, hiçbir bakır kısmı görünmez hale geldiği zaman artık plaketimiz hazır hale gelecek.
Evet, orta kısımlardan gördüğünüz gibi artık eridi ve bakır kaybolmaya başladı gördüğünüz gibi. Plaketin kendisi çıkmaya başladı yeşilimsi bir renkle. Ayırmayan taraflara doğru erime yapsın diye biraz daha bekliyorum. Çok az bir şey kaldı. Evet, sıvımız iyice maviye dönüştü. Bakır yollarda hemen hemen tamamen eridi gibi. Çok az bir şu kısımda kaldı, onu bekliyorum. Evet. Şu an tekrar şöyle bir son biraz daha yaptıktan sonra plaketimiz hazır gibi gördüğünüz gibi. Evet. Bu tamam. Şimdi ben bunu yandaki su kabında duruladım. Durulayacağım. Gördüğünüz gibi bakırlar erimiş durumda. Işığa tuttuğunuz zaman zaten görülüyor. Gördüğünüz gibi plaketimiz Neredeyse hazır. Evet, şimdi yapacağımız şey üzerindeki toneri temizlemek. Bunun için de yine her zamanki gibi selülozik tineri kullanıyoruz. Selülozik toner toneri çözecektir. Biraz daha kenarlara doğru. Evet, gördüğünüz gibi plaketimiz hazır. Detaylı bir şekilde şöyle bakıldığı zaman problemsiz gibi görünüyor. Yine de devreyi dizmeden önce bir avometre ile kısa devre olup olmadığını çapak, çünkü çok küçük çapaklar dahi şase ile kısa devre yapabiliyor. Ee, devreyi dizersiniz çalışmaz. Kafayı yedirtir insana. O yüzden devreyi dizmeden önce şase ile tüm yolları bir kontrol edin. Küçük mikronluk bile bir çapak kaldığı zaman kısa devre olabiliyor. Onu ancak bir büyüteçle bir veya bir avometre ile kontrol edip büyüteçle kontrol edin yolları. Ondan sonra delip kartınızı dizebilirsiniz. Bu şekilde. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.